Fatih Sultan Mehmet ve İstanbul'un Fethi 1453 yılının serin bir bahar sabahında Osmanlı ordusu Bizans surlarının önünde dizilmişti. Genç Sultan II. Mehmet henüz 21 yaşındaydı ama gözlerinde bir imparatorluğun hayali parlıyordu. Yıllardır süregelen kuşatmalar başarısız olmuştu fakat Fatih Sultan Mehmet kararlıydı. "Ya ben İstanbul'u alırım, ya İstanbul beni," demişti. Sultan Mehmet, kuşatma için hazırlıklarını titizlikle yapmıştı. Orduya devasa toplar döktürmüş, Haliç'e zincir çekilmiş engelleri aşmak için gemilerini karadan yürütmüştü. Bu hamle Bizanslıları hayrete düşürdü. Gemiler sabahın ilk ışıklarında Galata sırtlarından Haliç'e indirilmişti. Bu stratejik deha kuşatmanın seyrini değiştirdi. Kuşatma haftalarca sürdü. Osmanlı askerleri surlara tırmanıyor, Bizanslılar savunuyordu. Fakat Osmanlılar pes etmedi. 29 Mayıs sabahı son büyük saldırı başlatıldı. Mehter marşları eşliğinde askerler surlara akın etti. Genç sultan en ön saflarda yer alıyor, askerlerine cesaret veriyordu. Uzun süren çarpışmaların ardından surlarda Osmanlı sancağı dalgalanmaya başladı. İstanbul düşmüştü. Fatih Sultan Mehmet atıyla Ayasofya'ya girdi. Şehri yakıp yıkmak yerine halkı koruyacağını ilan etti. Bu bir fethin değil, bir medeniyetin zaferiydi. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethederek bir çağ kapatıp yeni bir çağ açtı. O günden sonra Fatih unvanını aldı. İstanbul Osmanlı İmparatorluğu'nun kalbi oldu ve kültürlerin, dinlerin buluşma noktası haline geldi. Bu zafer sadece bir şehrin değil, insanlık tarihinin de dönüm noktalarından biri olarak hatırlandı. Fetih sonrasında Sultan Mehmet İstanbul'u yeniden inşa etmeye başladı. Yıkılan yapılar onarıldı, yeni camiler, medreseler ve saraylar inşa edildi. Ayasofya, camiye dönüştürülerek İslam dünyasının en önemli mabetlerinden biri haline geldi. Sultan, farklı din ve milletlerden insanları şehre davet ederek İstanbul'u çok kültürlü bir metropol haline getirdi. İstanbul'un fethi sadece askeri bir zafer değil, aynı zamanda bilim, sanat ve kültür alanında da büyük bir gelişimin başlangıcı oldu. Fatih Sultan Mehmet, bilim insanlarını, sanatçıları ve filozofları sarayında topladı.
İtalyan ressam Gentile Bellini gibi sanatçılar sarayda çalışmalar yaptı. Sultan Mehmed'in vizyonu Osmanlı İmparatorluğunu bir dünya gücü haline getirdi. Bu büyük zafer Osmanlı donanmasının gücünü de pekiştirdi. Akdeniz'de Osmanlı hakimiyeti artarken İstanbul stratejik bir ticaret merkezi haline geldi. Sultan Mehmed'in ileri görüşlü liderliği sayesinde Osmanlılar Doğu ile Batı arasında köprü kurarak ticaret yollarını kontrol etti. Fatih Sultan Mehmed'in İstanbul'u fethi, tarihin akışını değiştiren bir dönüm noktası oldu. Onun cesareti, zekası ve liderlik yetenekleri Osmanlı İmparatorluğunu bir dünya imparatorluğuna dönüştürdü. Bugün hala İstanbul'un sokaklarında yürürken Fatih'in mirasını hissetmek mümkündür. Fatih Sultan Mehmet aynı zamanda hukuki alanda da önemli reformlar yaptı. Adaletin tesis edilmesi için kanunlar çıkardı ve devlet yönetiminde liyakat esasına dayalı bir sistem kurdu. Bu sayede Osmanlı yönetimi daha adil ve etkin hale geldi. Sultan Mehmet sadece bir komutan değil, aynı zamanda bir devlet adamı ve reformcuydu. Eğitime büyük önem veren Fatih, İstanbul'da birçok medrese açtırdı. Bu medreselerde matematik, astronomi, tıp, edebiyat gibi çeşitli bilim dallarında eğitim veriliyordu. Ayrıca kütüphaneler kurarak bilgiye erişimi kolaylaştırdı. Bu akademik ortam Osmanlı'nın bilimsel gelişimine büyük katkı sağladı. Sultan Mehmed'in denizcilik alanındaki çalışmaları da dikkat çekiciydi. Donanmayı güçlendirerek Karadeniz ve Akdeniz'de Osmanlı hakimiyetini pekiştirdi. Venedik ve Ceneviz gibi denizci devletlerle rekabet ederek deniz ticaretini geliştirdi. Bu sayede Osmanlı deniz yollarında da söz sahibi oldu. İstanbul'un fethi aynı zamanda mimari alanda da yeni bir dönemin başlangıcı oldu. Fatih Sultan Mehmet döneminde yapılan eserler Osmanlı mimarisinin temel taşlarını oluşturdu. Topkapı Sarayı, Fatih Camii ve birçok külliye bu dönemin en önemli yapılarındandır. Bu yapılar Osmanlı'nın sanata ve estetiğe verdiği önemi gösterir. Sonuç olarak Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethi sadece bir şehrin ele geçirilmesi değil, bir medeniyetin inşası anlamına geliyordu. Onun ileri görüşlü liderliği Osmanlı İmparatorluğunu zirveye taşıdı ve dünya tarihine damga vurdu. Bugün bile İstanbul'un tarihi dokusunda Fatih'in izlerini görmek mümkündür.